Evet.
Kayseri!
İtfaiye!
Kayseri!
İtfaiye!
Kayseri!
İtfaiye! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allah'ım tehlikeye düşmüş olan her canlının özellikle dahil. Amin. Kaderimde şehit olmak varsa hazır mısınız? Daima hazır. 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 Güzel. Başaracaksınız hadi. Hazır başkanım.
Peki. Gölden, göletten motopomp vasıtasıyla su çekilip itfaiye araçları beslenecek. Hazır. Yerlerinizi alın. Hazır. Başla.
Daha hızlı, daha hızlı. Tak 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 tak.
Çok iyisiniz. Hadi hızlı hızlı.
Hadi. Çok güzel. Tamam, tamam. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi bakın. Hadi.
Gir.
Hadi hadi hadi. Hadi daha hızlı, daha hızlı hadi.
Ben Şeyma Nur Koçyiğit, İtfaiye Daire Başkanlığı'nda İş Sağlığı ve Güvenliği eğitimlerini sürdürüyoruz. İtfaiye Daire Başkanlığı olarak genel olarak bütün eğitimlerimiz uzman kadromuz tarafından sağlanmaktadır. Ben de iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini aktif ve teorik olarak yürütmekteyim. Evet, kesinlikle öyle. İtfaiye Daire Başkanı'na çalışan bütün personellerimiz, itfaiyeci bütün arkadaşlarımızın kesinlikle hataya yer vermemesi gerekiyor. Pardon deme lüksleri bulunmamaktadır. Genel itfaiye personellerimizin olay sırasında, genelde eğitim sırasında kesinlikle hataya yer vermemeleri gerekmektedir. Olay yerinde sağlıklı bir şekilde dönülmesi açısından hem kazazedelerin hem de çalışanlarımızın açısından iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini aktif olarak yürütüyoruz. Kesinlikle korkumuz yok. Hem kadın itfaiyecilerimiz olarak hem erkek itfaiyecilerimiz olarak hali hazırda bütün eğitimlerimizi sağlamış olup hazır bir şekilde olaya müdahaleye hazırız.
Ben Çiğdem Oruç, Bünyan Meslek Yüksekokulu'nda Sivil Savunma ve İtfaiyecilik bölümünde okuyorum.
Ne gibi eğitimler alıyorsunuz?
İtfaiye Teşkilatı'nda hocalarımız, amirlerimizin bize verdiği eğitimlerle yükseklik korkusu, daralan korkusu eğitimleri, sedye bağlama gibi eğitimlerimizi alıyoruz. Kendimizi fiziki ve bedenen güçlendiriyoruz burada.
Neden bu mesleği seçtiniz?
Bu mesleğe karşı hem ilgimiz vardı hem de yapabileceğimize inanıyorduk.
Peki ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz?
Elbet bazı konularda zorluk yaşasak da çıkmakta, geçmekte veya kesici ayırıcı aletlerimizi kaldırmakta zorluk yaşasak da yine de pes etmeden devam ediyoruz.